Evet arkadaşlar, ensefalona geldiğimiz zaman yukarıdan baktığımızda hemisferlerin şurada gördüğümüz gibi yüzleri var. Konveks yüzü, facies convexa. Sonra birbirine bakan medial yüzleri arkadaşlar ve hemisferlerle özellikle beyincikte de yine gördüğümüz gibi bakın çıkıntılar ve oluklar var. Yani giruslar ve sulciler var. Beyincikte de yine arkadaşlar girus ve folia dediğimiz oluklar bulunuyor. Şimdi iki hemisfer arasında şöyle bakın bir yarığımız var. Buna ne diyoruz? Fissura longitudinalis cerebri. Şimdi hemisferlerle şurada beyincik arasında yine bir yarığımız var. Buna da ne diyoruz? Fissura transversa cerebri ismini veriyoruz. Burada beyin zarlarını anlatacağımız zaman göstereceğiz. Dura mater dediğimiz en dış zar bir takım oluşumlar yapıyor. Onu o zaman geldiğinde söyleyeceğiz. Şimdi beynimizi eskiden hocalarımız da o şekilde anlatırdı. Şöyle ters çevirdiğimizde beynin yani ensefalonun bazal yüzüne. Bazal yüzünde hangi anatomik oluşumları var? Onlara bir bakalım. Birincisi şurada bakın en önde şu daha güzel gelişmiş. Bulbus olfactorius dediğimiz bir soğan benzeri yapımız, yani koku soğanımız var. Bu arkadaşlar kemikten de hatırlayacağınız üzere os ethmoidale'nin fossa ethmoidalis dediğimiz kısmına oturuyor. Buradan sinir lifleri oradaki deliklerden, yani lamina cribrosa dediğimiz oradan area cribrosa ve foramina cribrosa'dan geçerek hemen burnun gerisinde ve üst tarafında bulunan regio olfactoria'ya gidiyor ve koku bölgesi o bölgede bulunuyor arkadaşlar. Daha sonra bu geldiği zaman bakın şöyle kaldırıyorum. Bulbusun gerisinde iki tane traktusumuz var. Bunlar tractus olfactorius medial ve lateral. Arka taraftan şu şekilde sınırlandırdığımız zaman bu iki traktus arasında şurada gördüğünüz gibi ne yapıyor? Bir üçgen meydana geliyor. Bu üçgene ne diyoruz? Trigonum olfactorium arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz gibi lateralden devam ettiğimiz zaman şurada bir lob görüyoruz. Lobus piriformis. Bu lob da yine kokuyla alakalıdır arkadaşlar. Zaten beyinde kokuyu ilgilendiren bölüme verdiğimiz özel isim rinensefalondur arkadaşlar. Koku bölgesi diye. Bunlar bulbus, traktuslar, rinensefalon arkadaşlar ve limbik sisteminde bir kısmı bu kokuyla alakalıdır ve onların hepsine birden rinensefalon ismini veriyoruz. Daha sonra bakın Geriye doğru gidiyoruz ve şurada medialde gördüğünüz gibi kök crus cerebri, şurada şu gördüğümüz beyaz yapılar crus cerebri ya da pedunculus cerebri olarak da isimlendirilir. Bu iki crusun arasında fossa interpeduncularis bulunur ve bu fossada da bakın şurada çok net gözüküyor. Bazı anatomik yapılar var. Bundan bir tanesi şu gördüğümüz corpus mamillare arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bir yarık var. Bu yarığın devamı kafatasında kalan hipofiz bezinin uzantısı, infundibulum diyoruz. O şekilde ve tuber cinereum corpus mamillare arkadaşlar şu infundibulumla birlikte hipofize bağlanıyor. Genellikle hipofiz arkadaşlar beyin çıkarılırken yumuşak doku olduğu için kafatası tarafında kalıyor. Şurada hemen pedunculus veya crus cerebrilerin ön tarafında bakın şurada bir aksonlardan yani beyaz cevherden oluşan yapı görüyoruz. Bu görme sinirimiz olan nervus opticus'un bu beyindeki bölümü tractus opticus diyoruz. Bu ve karşı taraf kopmuş. Geldiği zaman tam şu orta bölgede karşılıklı çaprazlaşıyor. Çaprazlaşma neydi? Şiyazma ya da kiyazma. Kiyazma opticus diyoruz. Daha sonra bunlar hayvan türüne göre belirli oranlarda sağdan sola, soldan sağa lifler geçiyor ve görme siniriyle fonksiyonel olarak göze gidiyor arkadaşlar. Şimdi geriye doğru geldik. Dikkat ederseniz şurada renk olarak da iki tane ayrı renk görüyoruz. Birisi gri, birisi beyaz. Zaten sinir sisteminde iki renk görülür. Bir tanesi substantia gri dediğimiz gri cevher, bir tanesi de substantia alba dediğimiz beyaz cevher. Beyinde ve şurada beyincikte arkadaşlar gri cevher dışarıda bulunur. Şurada gördüğümüz gibi medulla spinalis, medulla oblongata, bunlarda ise gri cevher içeride, beyaz cevher dışarıda bulunur. Ve şu beyaz cevheri görüyorsunuz kurusların devamında şuradaki yapıya geliyoruz. Bakın şu çıkıntı, buna pons diyoruz arkadaşlar. Ve ponsun gerisinde de şu şekilde bu artık şu bölge yaklaşık olarak foramen magnum'un bulunduğu bölgedir. Yani kafatasının bitip omurganın başladığı bölgedir. İşte buraya kadar olan ponsun gerisinde yer alan şu kısmın ismi Omurilik soğanı dediğimiz medulla oblongata'dır. Ve bakın şurada bakın pons ve şurada medulla oblongata'nın hemen yan taraflarından bakın kafa çiftleri çıkar. Bakın şu en kalın olan kafa çifti 5. çifttir. Onu sonra anlatacağız. Nervus trigeminus dediğimiz sinir. Şimdi şöyle dikkatlice bakarsak buralarda bir takım oluklar var. Yine bakın ponsla crus cerebri arasında ismi ne olur? Sulcus pontocruralis. Şimdi ponsla yine medulla oblongata arasında bir oluğumuz var. Şurada görüyorsunuz. Buna da ne deriz? Sulcus pontobulbaris. Medulla oblongata yani omurilik soğanın diğer ismi bulbus'tu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu ponsla medulla oblongata'da bak dikkat çeken bakın paralel, yine ponsa paralel bir yapımız var. Buna da arkadaşlar corpus trapezoideum ismini veriyoruz ve yine buradan bakın beyin çiftleri 6. çıkıyor arkadaşlar yan tarafından. Şimdi geliyoruz şurada bakın bir yarığımız var, oluğumuz diyelim. Bunlara fissura mediana ventralis diyoruz. Bunun ponsun üzerindeki oluğun ismi ise burada özel bir damarımız var. Arteria basilaris. O yerleştiği için buraya sulcus basilaris diyoruz. Hemen bunun yan tarafında lateraller var ve şurada gördüğünüz gibi şu lateraller içe doğru çaprazlaşarak gidiyor. Buraya ne isim veriyoruz? Pyramis medulla oblongata ismini veriyoruz arkadaşlar. Piramit şeklinde içe doğru ve burada aslında çaprazlaşma oluyor. Sağdan sola, soldan sağda sinir lifleri gidiyor arkadaşlar. Şimdi evet.